Bak burada bekliyoruz. Tamam bak, arabanın gelmesinden haberimiz yok. Gerçekten bak az önce gülüyoruz. Tamam mı? Güldükten sonra ya bir felaket yaşanıyor ya. Ya milim kaldı. İyi ki seni çekmişim yani o an.
Aynen, çekmesen direkt zaten üstüme geliyordu.
Yani tam senin olduğun yerde duruyor. Ve yani çekmesem son videomuz olabilirdi bu.
Evet.
Şöyle biz orada video çekiyorduk. Saat gece 2 civarındaydı video konsepti. Ve gerçekten videoda gülüp eğleniyorduk. Hani hiçbir şey fark etmiyorduk. Tam arkadaşıma dönmüştüm, gülüyordum. Ve kafamı şöyle bir çevirdim. Bir araba yan bir şekilde kayarak bize geliyor. O an zaten şoka uğradım. Bir anda eşimi çektim kendime, diğer arkadaşımı da çektim. Yani onları o an oradan çekmeseydim çok büyük bir felaketle karşı karşıya olacaktık. Yani gerçekten orada son videomuz olabilirdi. Video uğruna ölümden döndük yani. Sonrasında araç kaldırıma çarptı ve biz baka kaldık, şoktaydık zaten, bir şey diyemedik. Ve araç arkasına bile bakmadan gazlayıp gitti. Hatta jantı yamuldu ve yamuk bir jantla yürüyerek gitti, durmadı da. Plakasını aldık, o kayıtlarda var. Ama biz şurada tedirgin olduk. Polisi aradık ve polise söyledik hani böyle böyle diye. Eğer hani herhangi bir şikayetiniz olursa karakola gelebilirsiniz dedi. Ama biz şundan tedirgindik. Yani araba bilerek mi yaptı yoksa yanlışlıkla mı yolda kaydı? Onu anlayamadığımız için aslında şikayette de bulunamadık. Yani gerçekten de kaymış da olabilir. Ama bize denk gelmesi çok yani tesadüf mü değil mi anlayamadım yani.
O gün işte eşimin YouTube videolarını çekelim dedik. Bir plan oluşturmuştuk. Direkt videoya giriş falan yaptı. Ben zaten hani ne konuşsam acaba ne yapsam ne düşünüyordum. Ne arabanın fren sesini duydum ne kayma sesini duydum. Hiçbir şekilde yani bir ses bile duymadım. O kadar dalmışım. Hani eşim çekti, hatta ben de ya niye çekiyorsun dedim. Bir döndüm arabayla bakışıyorum böyle. Hani bayağı bir şok geçirdim. Titremeye başladım. Plakasını falan aldık. Hani polisi aradık. Ya benim zaten hani korkum var. Direkt böyle panik atak geçiriyorum. Ya bir anda titremeye başladım. İlk defa öyle bir şey yaşadım. Ve hala artık şu an kaldırım kenarlarında bile korkuyorum yani. Ya sonrasında ben hiçbir şekilde konuşamadım. Kekelemeye başladım. Hani ne yapacağımı bilemedim. Ve hala da şokun etkisindeyim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir video ile karşınızdayım. Bugün restoranda gizlice kalma videosu çekiyoruz. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapacağım. Çok riskli olacak benim için. Yanımda Koray, çok uzakta kalmışsın. <laughs> Koray var. Koray hoş geldin kanka.
Vallahi hoş bulduk.
Ve sevgili eşim Özlem var. Bugün birlikte restoranda gizlice kalmaya çalışacağız. Daha önce kaldın mı?
<laughs> Hayır, hiç böyle yani.
<laughs> Hiç böyle bir deneyim yok.
Hayır asla.